Bilemiyorum. Ha.
Heh.
Tamam ben çok mu şişkoyum? Yana doğru çekiyor araba.
Aynen garip bir şey var ya.
Arkadaşlar,
Sen kilo aldın galiba son zamanlarda.
adam olacaksınız olun,
Arkadaşlar şişkoyum, araba yana devriyor.
Ahmet arkadan arabayı itsene kardeşim, gitmiyor.
olmayacaksınız olmayın.
Kandırdım.
Atalarımızdan geldi bu.
<laughs> Kandırdım, hadi beyler gidelim. <laughs> Lan acını haram mı ettin lan?
Atalarımızdan gelmedi ama ben söylüyorum.
Araba gidiyor boşluğa.
Adam olanlar beş tane acı biber yer.
Ya beddua etti bize Ahmet, gördün mü?
Allah seni bildiği gibi yapsın Ahmet.
Onu da ben yedim.
Bak.
Dün ağzım öyle bir yandı ki
Allah! Ya oğlum.
Ben dedim kanka.
yanmaktan yanlışlıkla şuraya kafamı çaktım.
Ben öyle bir oturdum ki Allah vermesin.
Beddua etti, patladık ya.
Arkadaşlar şimdi çıkartacağım araba daha deminki gibi dandik bir şey değil.
Ee, Allah'tan kanamadı.
Gelin.
Ama az kalmıştı.
Aa,
Aa, Recep abi.
Az kalsın oraya kafamı vuruyordum.
muhteşem.
Böyle böyle.
Geçen sene falan da o.
Ahmet geliyor musun?
Az kalsın kafamı vuruyordum.
Gel lan arabaya.
Ay kanatıyordum pardon.
Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde gidiyoruz.
Şöyle bak ne oldu biliyor musun?
An bu defa arka arka geçeceğim.
Gelin göstereyim. Ben acılıktan yanlışlıkla yere düştüm.
Arkadaşlar. Aa daha iyi oldu lan arka arka.
Şöyle geldim.
Evet. Ya arkadaşlar bakın uzun yolda arkadaşınızı tanırsınız.
Şöyle tak diye kafayı şöyle vurdum.
Biraz önce Ahmet'e yaptığım hareket tam bir hıyarlıktı.
Ondan sonra
Farkındayım ama çok da önemli değil.
e
Ay.
şuradan azıcık
Ay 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 araba on numara.
Ahmet gerçekten kaliteliymiş.
azıcık kanama geldi. Azıcık.
Bir binip de bir itebilir miyim şu arabayı ya?
Şu kadar.
Ay
Ah.
Dur itelim.
kafamda vuruyorum.
Düzelt.
Ulan oğlum lan kafam tutuyoruz, ne yapıyorsun?
Yani şuraya kadar akmıştı herhalde. Şuraya kan. Sildik orayı.
Düzeltmeye çalışıyorum kanka. Bak düzelecek. Zıpla zıpla.
Ve iyileşti.
Kanka şöyle ben burada...
Ama
Dur lan olmuyor.
E, ay, üstümüze üstümüze
ben bir daha <laughs> pişman oldum.
Dur ben bir arabanın içine girip bir el atayım, belki bir şey olur.
Şaka yaptım arkadaşlar. Bir gün
Araba çıkarıp Ahmetciğim arabamızı yapar.
size göstereceğim, bir tane acı biber yiyeceğim.
Ah lan oğlum dur, beni taşa soktunuz bir dakika.
Ama tabii su, su içmem normal.
Adam sıkıştı. Durun yapmayın.
Yapmayın gözünüzü seveyim.
Size şimdi bir tane acı biber getireyim mi? Ama su da getireceğim.
Binemiyorum lan arabama. Kendi arabama binemiyorum.
Hemen getiriyorum, dur.
Oldu lan galiba.
Kalsın şu.
Hemen arkadan itsene Ahmet.
Ya bir dakika arkadaşlar. Bir saniye ya. Bir saniye bir durun.
Ay yere doğru bayıldım.
Ah lan.
Ahmet ne yapıyorsun üstüme?
Ahmet araban oğlum arabasını kim kullanıyor?
Arabayla ezdim ben.
Harry Potter'ın arabası gibi oldu. <laughs>
Harbiden araba kendi
Araba kendi kendine gidiyor.
Lan pratiği de kaptı
kendine gidiyor.
Kanka ne durduramıyor.
kaçırıyor. <laughs> Lan pratik nereye gidiyorsun?
Buradayım.
Araba dellendi.
Allah'ım. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Yeni arabamızı deneyelim. Bir dakika deneyemiyoruz ki. Buyurun arkadaşlar. Gelin bakalım.
Oo.
Kaliteli. Kübra'cığım çok güzel manita koltuğuna oturdun. Oraya bir erkeğin oturması beni çok sinirim bozuyor çünkü. Teşekkürler.
Yok bir şey.
Şöyle gidiyorum. Peki efendim. <laughs> Gidiyorum ben.
Yok bir şey.
Allah!
Ah! Ne yaptın?
<laughs>
Bilmiyorum. Patladık. Patladı gitti.
Patladı gitti.
Ya arkadaşlar ben ne zaman kaliteli bir araba çıkarsam araba altımda kalmıyor.
Patladı gitti.
Patlayıp duruyor. Atla Kübra'cığım şuraya.
Atladım.
Evet pratikçim gel canım sen de. Ahmet orada mı gideceksin kardeşim?
Oğlum bu ne? Şarkı çalıyor biri.
Evet.
Oğlum çalmayın lan arabada şarkı. Benim konsantrem bozuluyor. Zaten zar zor kullanıyor.
Tamam ya bir, bir düt dütleteyim dedim.
Ah. Ah. Ah.
Oo, üstü açık araba oldu şimdi. Vay ne havalı be.
Ya işte arkadaşlar bindiğimizde böyle değildi. Arabaya yeni bir boyut kazandırdık.
Safari'ye gidelim kanka.
Hadi gidiyoruz. Anam patlama. Şu delikli şeyler mayın galiba. Oğlum nasıl bir yoldan gidiyoruz biz?
Evet.
Burası çöl kanka.
Arkadaşlar eskiden hani
Allah!
Hop ve geçti.
bunlar vardı ya.
Oo
Hani şöyle
Aa,
Vay.
turşu.
Tura geldi.
adamsınız. Tura geldi.
Ama
Harikaydı bu.
<laughs>
Ama lastik ne oldu biliyor musun?
şey bir tane fark var şurada.
Yandan bir baksana.
Bak şurası değil mi?
Aa, çeki dönmüyor lan lastiğin.
Lastik içine girdi.
Şuraya ben şey koymuştum yanlışlıkla, onu almışım.
Hayda.
Mayın mayın dikkat et.
Ama artık aldık.
Ha düzeldi.
Güzel değil mi?
Ee, çok bir tane
Ha?
Ha lastik gidiyor dikkat etme.
çok kötü bir acı biber koymuştum. Oraya tükürmüştüm.
Mayın.
Ama yiyeceğim. Çok acı.
Oha Kübra patladı.
<laughs> Ya Kübra.
Ettim sizin için gördünüz mü?
Patladı gitti.
Kübra atlamasan ölmüyordu. <laughs> Abi bu arabadan daha hayır gelmez. Ne oldu lan? Araba, araba nereye gidiyor? Araba Kübra'yı almaya gitti.
Araba kendi başına gidiyor.
Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Kübra bizi bıraktı. Gel, gel pratik.
Geliyorum merak etmeyin yetişiyorum size ama göreceğiniz Kübra eski Kübra değil.
Neye benziyor?
Görürsün görünce
<laughs>
Ça-
bilemeyeceğim.
Bize bize hava atacak galiba kanka.
yaktı.
Kanka gidelim bakalım ana.
Şuramı yaktı. Niye?
Kanka
Arkadaşlar çok fena bir şey.
Dünyanın hani abi şöyle acı biberler var ya.
dikkat et, burada şeyler var, mayınlar var. Kanka mayına koy dokunma.
Ne bileyim kırmızı hani. Ucuları çok kırmızı.
Sıkıntı yok kanka. Burası zaten benim bildiğim...
Hop uçuyoruz.
Onlardan vardı.
Oğlum burası neresi lan? Benim bildiğim yere hiç benzemiyor.
Şey onun, onun daha acısı olmuş.
Ah oha. Aa, nasıl kaldı arabaya bak.
Yeşil.
Kanka çok havalı kaldı. Bak Ahmet de var satışlarda.
Öyle bir yaktı ki hala yanıyor.
Ahmet biz seni böyle bilmezdik lan.
Bir daha abi onu yemek istemiyorum.
Pratik iyi geldik ya.
Hadi size eyvallah.
Ha, süper geçtik buraları.